Naim Babüroğlu, Filistin'in tabutuna son çiviyi Trump çakmadı. 7 Ekim 2023, saat 6:30. Hamas, İsrail'in güneyindeki yerleşim yerlerine Aksa Tufanı operasyonunu başlattı. Zamanlama elbette bir tesadüf değildi. Saldırı 1973 Arap-İsrail Savaşı'nın 50. yıl dönümünde yapıldı. Bu saldırının uzun süredir hazırlandığı belliydi. Hamas'ın bu saldırısından İsrail'in habersiz olması mümkün değildi. Tam da istediği gerçekleşmişti. İsrail kendini mağdur ilan etti. Ardından şiddetli saldırılara başladı. İsrail Başbakanı Netanyahu aslında çok mutluydu ve ağzındaki baklayı çıkardı. Orta Doğu'yu değiştireceğiz dedi. 14 Mayıs 1948. Filistin topraklarında İsrail Devleti kuruldu. Arap ülkeleri engelleyemedi. Zaten 1800'lerde başlayan toprak satışı İsrail'in kuruluşu için altyapı hazırlamıştı. İsrail'in kurulmasının ardından Filistin yerleşim birimlerine saldırılar başladı ve komşu Arap ülkelerine yaklaşık 1 milyon Filistinli göç etti. Bu göç Filistin tarihinde Nakba yani büyük felaket olarak yer alır. 28 Mayıs 1964 İsrail işgaline karşı mücadele etmek için Filistin Kurtuluş Örgütü FKÖ kurulur. 1968'de Yaser Arafat liderliğindeki Filistin Kurtuluş Örgütü, Orta Doğu'nun en önemli direniş örgütü olur. 5 Haziran 1967, Altı Gün Savaşı olarak adlandırılan Arap-İsrail Savaşı patlak verir. İsrail, Mısır, Ürdün ve Suriye ittifakını yenilgiye uğratır. Mısır'ın Sina Yarımadası'nı, Suriye'nin Golan Tepelerini, Filistin'in Doğu Kudüs ve Batı Şeria topraklarını işgal eder. 6 Ekim 1973 Yom Kippur Savaşı. Suriye ve Mısır 1967'de kaybedilen toprakları geri almak için İsrail'le savaşı başlatırlar. Yaklaşık 3 hafta süren savaşta üstünlüğü İsrail ele geçirir. Suriye ve Mısır ateşkes istemek zorunda kalırlar. 1987 Filistin Kurtuluş Örgütü İsrail'e karşı intifada eylemlerini başlatır. İntifada 6 yıl sürer. Bu dönemde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu dahil, dünya ve Batı kamuoyunun Filistin mücadelesine desteği büyüktür. 1993 İsrail ile Filistin Kurtuluş Örgütü arasında Oslo Antlaşması imzalanır. Filistin Ulusal Yönetimi kurulur. Müslüman Kardeşler kökenli Hamas 1987'de kurulur. 2007'de Gazze'de kontrolü ele geçirir. Ve Filistin tarihinde ilk kez Filistin mücadelesi Gazze ve Batı Şeria olmak üzere ikiye bölünür.
Milliyetçi, seküler ve sol nitelikli Filistin direnişinin yerini İslamcı örgütler almaya başlar. ABD ve İsrail'in de istediği buydu. 2003 İsrail'e şiddetle karşı çıkan Irak'ı ABD işgal eder ve parçalar. 2011 İsrail'e şiddetli tepki gösteren Libya ve Suriye'yi ABD parçalar ve İsrail'in önünde bir engel kalmaz. Irak, Suriye, Libya parçalanırken Arap ülkeleri ve bazı Müslüman ülkeler ne yaparlar? ABD ile işbirliği yaparlar. Yani İsrail'in önünü açarlar ve Filistin'in yok oluş taşlarını döşerler. 2017 Trump Kudüs'ü başkenti ilan eder. 2019 Trump, İsrail'in işgal ettiği Suriye'ye ait Golan Tepelerini İsrail toprağı olarak kabul eder. 7 Ekim 2023'ten bu yana İsrail, Gazze'yi ve Batı Şeria'nın bir bölümünü işgal eder. Esad'ın devrilmesiyle Suriye'nin güneyini işgal eder. Gazze şeridinden 1,5-2 milyon Filistinli evlerini terk etmek zorunda kalır. Bu göç 1948'deki Nakbe'nin boyutlarını her yönüyle aşar. Ve Şubat 2025, İsrail Başbakanı Netanyahu ve ABD Başkanı Trump Beyaz Saray'da görüşürler. Trump, Gazze'den Filistinlilerin gönderileceğini ve Gazze'yi ABD'nin devralacağını açıklar. Gazze'deki Filistinlileri de Mısır, Ürdün ya da başka Müslüman ülkelerin alacağını söyler. Yani Gazze'ye İsrailliler yerleşecek. Yani Gazze İsrail'e ait uluslararası enerji, ticaret ve turizm kenti olacak. Yani Filistin'in tabutuna son çiviyi Gazze'den Filistinlileri alacak olan Müslüman ülkeler çakacak. Mısır mı, Ürdün mü? Hangi ülke son çiviyi çakacak? 57 Müslüman ülkeden ve 22 Arap ülkesinden tek ciddi tepki yok. Tersine Trump'ın gelişine sevinen Müslüman ülkeler var. Trump'la görüşme öncesi Netanyahu, Trump'la yakın çalışarak Orta Doğu haritasını daha iyi bir şekilde yeniden çizebileceğimize inanıyorum açıklamasını yaptı. Yani Orta Doğu'nun sınırlarını değiştireceğiz diyor. Ve şimdi bazı Müslüman ülkeler gözyaşı döküyorlar. Timsahın bile utanacağı gözyaşları. Timsaha rahmet okutacak gözyaşları. Timsah gözyaşlarının nedenini Giordano Bruno T. 1600'lerde söyler. Tanrı iradesini hakim kılmak için yeryüzündeki iyi insanları kullanır. Yeryüzündeki kötü insanlar ise kendi iradelerini hakim kılmak için Allah'ı kullanırlar. Hadise budur.